Survivor Ekstra yorumcusu Furkan Dede'nin Ogeday ile ilgili sözleri Acun Ilıcalı'yı çileden çıkardı. TV8 ekranlarında yayınlanan Survivor Ekstra programının canlı yayında sinirler gerildi. Anıl'ın yarışmaya veda etmesi üzerine sinirlenen Furkan Dede, Ogeday'ın sakatlığına inanmadığını söyledi. Acun Ilıcalı ise finale günler kala yapılan yorumlara sinirlenerek canlı yayına bağlandı. Furkan Dede Ogeday ile ilgili yaptığı konuşmada yarım yürüyor sonra geliyor kürek çekiyor. Bu nasıl bir sakatlık ya? Ben böyle bir sakatlık görmedim. Koşarak düzelemez bir insan, bana sorarsan sakatlığı da bir soru işaretidir dedi. Ogeday ve Nisa'nın ilişkisi hakkında da konuşan Dede, bugün Nisa potadaysa bunun sebebi sensin Ogeday. Sen nasıl Nisa ile birlikte hareket etmezsin ben anlamıyorum. İşin bir de duygusal tarafı var. Ne birlikteyim diyorsun ne değilim, ne seviyorum diyorsun ne sevmiyorum. Bu nasıl bir ilişki ya ifadelerini kullandı. Furkan Dede'nin sözlerine sinirlenen Acun Ilıcalı ise telefonla canlı yayına bağlandı. Dede'nin sözlerine sinirlenen Ilıcalı, "Furkan sen doktor olayına mı soru işareti diyorsun öyle anlıyorum. Orada bir doktor var, adamın mesleği o" dedi. Furkan Dede ise Ilıcalı'nın sorusuna şöyle karşılık verdi. "Doktorun kararıyla ilgili bir şeyim yok ki benim. Bir problemi varsa 20 parkur sakat şekilde yapması, iyileşme sürecine girmesi de kafamda soru işareti." Dede'nin sözlerine iyice sinirlenen Acun Ilıcalı, "Soruyu sor, soru ne" diyerek sözlerine şöyle devam etti. Risk alırsın, aşırı acır ama çıkarsın. Ödül de bireysel. Buradaki asıl konu şu. Sen bütün konuşmanda düşüncesel zana geçtin. Ogeday'ın düşünceleriyle ilgili zanda geziyorsun devamlı. Yaptığı hareket üzerinden eleştirelim de sen bu yayını seyret. Suratında son derece agresif tavırla Ogeday'ın hareketlerini niyetli bu diyerek bunu yapmayın. Soru işaretim varsa Dominik'i arayın, doktorla konuşun. Şu hassas dönemde niyetsel bilgi okuma işini bırakalım. Yarışmacıların hakkına giriyor oluyorsun. Furkan Dede'nin ısrarla soru işaretinin olduğunu söylemesi üzerine iyice sinirlenen Ilıcalı, "Senin samimiyetin ile ilgili soru işaretim var. Ben bu soru işaretine takıldım. Soru neymiş? Kardeşim sen adamın sakatlığını sorgulama, sorgulamayın. Bu son derece yanlış" diyerek kızdı. Furkan Dede 4 Haziran'da da Twitter hesabından yaptığı "Bugün Survivor'da birçok maçın bilerek kaybedildiğine yemin edebilirim ama ispatlayamam" paylaşımıyla dikkatleri üzerine çekmişti.